Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Barbie ve Ken açacağız.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Derin Türkü ile bugün renk değiştiren Barbie açacağız. Ve hazırsanız başlıyoruz.
Öncelikle sürpriz Barbie'mizi açalım.
Bakalım şansımıza hangi Barbie çıkacak?
Heyecanlıyım.
Ken'i de yan tarafa alalım mı?
Olur anne, onu aşağı alalım.
Evet. Bakalım şansımıza hangi Barbie çıkıyor?
O kadar sıkı kapatmışlar ki. Vay canına.
Aa, çok güzel. Evet, işte bu Barbie'miz çıktı. Birazdan renk değiştirecek.
Aynen. Şimdi önce hangi Barbie diye bakalım mı buradan?
Bence orada yok o Barbie'miz.
Bence burada bence.
Değişince onlardan biri olacak.
Ve işte Barbie'mizi şimdi sıcak suya daldırma zamanı. Acaba hangi Barbie çıkacak? Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Böyle.
Ve sıcak suyumuzu koyuyoruz. Daha doğrusu ılık su.
Aynen.
Yeterli mi? Koy bakalım bir Barbie'ni.
Arkadaşlar koyuyoruz. Şöyle kapağını kapatıp çalkalayalım. Ve kapatıyoruz. Sıkıcı kapattık. Şimdi son, iki, üç, dört çalkala. Ve sanki rengi değişti.
Açalım mı artık?
Evet, açıyoruz.
Bakalım hangisi çıkacak?
Hadi çıkartalım. Vay. Hemen havlumuzu alalım. Masamız ve de sürprizlerimiz mahvolmasın. Şimdi birazdan Barbie bebeğimize bakacağız. Ve hangi Barbie diye şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar bir dakika şöyle saçlarını alayım. Çok güzel.
Vay, çok güzel bir Barbie oldu bu. Saçlarını arkaya alır mısın?
Tabii ki hemen anne.
Evet, şimdi tam düz bir şekilde gösterebilirsem çıkan Barbie'miz bu.
Şimdi sürpriz hediyelerini açıyoruz. Arkadaşlar ayakkabıların en sevdiğim renk pembe. Hadi bakalım ayakkabılarını giydirelim. Minicik pespembe ayakkabıları giydirdik. Şimdi bir tane daha sürpriz paket açalım. Oo, bu bayağı bir büyük.
Acaba ne çıkacak içinden?
Acaba ne? Hii, Süsü çıktı arkadaşlar. Çok güzel çiçekli çiçekli.
Etek galiba o.
Aynen. Elbise derken yani etek.
Evet, bir tane daha paket açalım. Üstünü giydirelim. Bence üstü de olmalı onun.
Aynen üstü de var arkadaşlar. Yoksa üşür çıplak kalınca. Ah bu ne? Hii, çiçekli mor bir tane tarak.
Çok güzel.
Tamam tamam. Şimdi acaba üstü nasıl, çok heyecanlıyım.
Sevgili arkadaşlar, bu kutular tamamıyla sürpriz olduğu için içinden ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Çeşit çeşit Barbie var ve her Barbie kutusunun içinde ayrı ayrı sürprizler var.
Arkadaşlar şu an küpesi çıktı. İşte böyle.
Aa, çok minnak küpeler çıktı.
Evet. Bakalım başka sürpriz paket yok. Arkadaşlar şimdi minnoş minnoş güneşli eteğini giydirelim. Bir de bunda çiçek var. Çiçekli mi diyebiliriz.
Galiba bunun üstü yok. Şimdi bakacağız hangi Barbie çıktı diye.
Şöyle. Evet ve giydirdik.
Ve Barbie'miz bu şekilde oldu. Bir de küpeleri kaldı galiba.
Onları da takalım. Sonra da saçını tarayalım arkadaşlar. Sonra da kendi açalım. Hoppa taktık ikincisinde. İşte Barbie'miz bu şekilde.
Evet, şimdi ben bir yakından göstereyim mi Barbie'mizin böyle minik ayakkabıları var. Çok güzel bir eteği ve harika küpeleri var. İşte bizim Barbie'miz böyle çıktı.
Evet. Şimdi saçını tarayalım arkadaşlar.
Bazılarında peruk çıkıyor bunlarda.
Aynen ama bizde
Barbie'nin saç rengini değiştirebiliyorsun. Bizde de küpe çıktı. Tarak ve küpe.
işte muhteşem Barbie.
Evet, şimdi bir de list şeyi alalım. O kağıdı alalım. Bakalım hangi Barbie'miz çıktı.
Acaba hangisi çıktı arkadaşlar?
Şimdi göster bakalım. Yakından göstereyim ben şöyle. Bakın şöyle dört çeşidi var. Bizim Barbie'miz ikinci sıradaki Barbie çıktı.
Şimdi kalemimizi alıp ona tik atalım.
Böylelikle yeni Barbie'leri aldığınız zaman hangilerinin daha önce çıktığını göreceksiniz.
İşte benim güzel Barbie'm böyle. Şimdi sırada Ken var. Şimdi Ken'imizi açıyoruz.
Kendi daha kolay açılacak gibi görünüyor değil mi?
Aynen. Açalım bakalım. Arkadaşlar şimdi açıyoruz Ken'imizi. Iy. Hoppa. Açtık sonunda.
Evet, bakalım şimdi onun sürpriz hediyeleri ne olacak?
Şimdi şimdi makasımızı alarak kesiyoruz. Çıkarmak için. Bir ayaklarında var.
Şöyle. Arkadaşlar kafasında lastik kaldığını keselim. Hazır. İşte Ken'imiz.
Wow. Merhaba Ken.
Merhaba Barbie.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni kutu açılışında yapalım da birlikte olalım, tamam mı?
Olur.
Tamam, devam edelim kutu açılışına.
Evet.
Evet, ne kutusu acaba?
Acaba ne kutusu? Aa, içinden böyle şeyler çıktı.
Bakın görüyor musunuz? Buz tanecikleri var. Yani bu ne? Soğuk içecekler için ve yiyecekler için termos bozulmasın diye.
Evet.
Yazın kullandığımız termosumuz.
Evet.
Şimdi bakalım.
Şimdi
Evet, dürbün var ve bir de termos mu var? Şimdi bir de onları hemen çıkartıyoruz.
ve çıkarıyoruz. Hop. Ve çıkardık. Şimdi hemen çıkarıyoruz diğerlerini. Kahvemiz. İşte wow. Havalı gözlüğü. Onu da hemen takalım. Evet arkadaşlar, Ken'in gözlüğü.
Wow! Ken çok havalı oldun. Gözlüklerin çok güzelmiş.
Sol. Arkadaşlar bu birazcık sert. Dürbünü.
Evet, onu da Ken'in boynuna takalım.
Şöyle. İşte Ken'imiz. Şimdi ah, işte kahve termosumuzu da çıkardık. Şimdi haritasındayız. Ve haritası. Evet.
Seyahati nereye olacak Ken'in?
Böyle bakarak gidebilir.
Evet.
Merhaba Ken. Merhaba Barbie. Bugün nasılsın? İyiyim Barbie. Yine her zamanki gibi çok güzelsin. Sen de. Benimle bir kahve içmek ister misin? Tabii ki de. Çok isterim. Hadi o zaman gidelim. Tamam. İşte geldik. Barbie Color serisinden renk değiştiren Barbie açılışı bir de Ken açılışı yaptık. Ken kampta açılışı. Bizden bugünlük bu kadar. Yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.